Selam arkadaşlar. Bugün A V M'de yirmi dört saat geçireceğiz. Şimdi ilk önce bir diyorum ki şöyle yukarı çıkalım. Nereye gitti? Şu gördüğünüz şu, yani şu üçüncü kata çıkıyoruz. Yani üçüncü kata çıkacağım da ne yapacağım? Anlamadım. Bu arada sesim az geliyor. Çünkü <clears throat> boğazımda iltihap var ve geçmiyor. Şimdi burada bir tane kutu olacak. Ah! Benim bir tane ayırdığım kutu var. Nerede o? Ayırdığım kutu. Ha. Bugün için ayarlamıştım. Şimdi içine bir şeyler koyacağım. Yani bu kutunun yani bu kutunun hepsini götüreceğim. Şimdi alalım. Ay çok ağır. Taşıyamıyorum. Yani bir tane su var mıydı? Bakalım. Evet. Her şey yerli yerinde. Ama diyorum ki ben bu kadar şeyin içinde A V M'de yirmi dört saat diyeceğim. Ama bu ne? Aa, benim mikrofonum burada kalmış. Evet, ben burayı hazırlamıştım. Hepsini buraya koydum. Bakın çanta içinde. Şimdi bu çantanın içine lazım olanları koyuyoruz. Bir içecek. Normal olmaz, susarız. Yani aha tamam. Bir tane okumak için bir dergi. Dergi alıyorum. Ay pantoflar nereden yani? Aa! Oyundan gittik. Heh. Şimdi okumak için bir dergi. Ee, alt kattan alacağım birkaç daha şey var. Bir de uyumak için şu yastığımı alacağım. Yani yastık savaşı da yapabilirim.